Selam arkadaşlar. 3 Nisan 2020 Perşembe Gulfstream Park yarış tahminlerimi vermek istiyorum arkadaşlar. 7 koşudan oluşuyor arkadaşlar. Oldukça da güzel bir program. İkinci koşuyla başlıyorum. İkinci koşu 21.36'da başlayacak arkadaşlar. Satış Maiden 1600 metre çim. Arkadaşlar burada alternatif tekim var. Koşmuş olduğu tek yarışta 68 handikap puanı alan 1 numara Threshold alternatif tekimdir arkadaşlar. Tyler Castellano'yla koşuyor. Yarışı kazanmasını bekliyorum. Yanına rakip olarak arayacak olan arkadaşlar 10 Vicenzi Dancer'ı rakip olarak veriyorum arkadaşlar. Daha çok at yazmak isteyenler için 6, 3, 12 diyorum arkadaşlar. Gerçi en sonunda kupon olarak da vereceğim. Arkadaşlar 3. koşu 2. ayak satış şartlı 22.06'da başlıyor arkadaşlar. 1600 metre çim. 4 yukarı İngilizler. Bu da arkadaşlar tekimiz var, bankomuz var. Victor Loblem'le koşacak olan 2 numara arkadaşlar. Dalarma Banko. Rakip olarak hiçbir at önermeyeceğim. Çok rahat kazanmasını bekliyorum. Kazanacaktır da arkadaşlar. Dördüncü koşu 3. ayak 22.39'da başlayacak. Maiden 3 yukarı İngilizler 1700 metre kum. Arkadaşlar 3 numara Cindy Motion ikinci bankomdur. Yanına at önermeyeceğim. 5. koşu 4. ayak 23.10 23.10'la başlayacak şartlı 3 yaşlı İngilizler 1600 metre kum arkadaşlar. Ben burayı çok zorlu görüyorum. Bu yarış bayağı zorlu bir yarış. 3 at önereceğim. Yanına 2 tane de alternatif at önereceğim arkadaşlar. 2 Interesting, 7 Slim Ocean, 4 Latik Julia arkadaşlar. Bu 3 at yeterli diyorum. Yanına at yazmak isteyenler 6 ve 9'da öneririm arkadaşlar. 6. koşu 5. ayak 23.41'de başlayacak. Şartlı 4 yaşlı İngilizler 4 yukarı İngilizler 1600 metre kum. Arkadaşlar ben günün en zor yarışı burayı görüyorum. 5. ayağı görüyorum. Onun için ayrım yapmayacağım. Ayrımsız olarak hepsi diyorum.
Zaten azat azat geldik buraya kadar arkadaşlar. Onun için buraya hepsi diyorum. 7. koşu satış maiden 0012 ile başlayacak arkadaşlar. Dişilere ait bir yarış. Çok zor bir yarış. 1700 metre çim. Genelde çim yarışlarında sürpriz olur. Onun için buraya oldukça kalabalık tutacağım. Sırasız olarak vereceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 10, 11 diyorum arkadaşlar. Kuponu oluşturacak olursak kuponu şöyle düşünüyorum. İlk ayak 1, yanına benim önereceğim at 10, çizgi altı arkadaşlar 6, 3, 12. İkinci ayak 2 banko, üçüncü ayak 3 banko, dördüncü ayak arkadaşlar ben 3 at önereceğim. Dediğim gibi iki tane de rakip önereceğim. 2, 7, 4, çizgi altı 6, 9 arkadaşlar. Beşinci ayak hepsi. Altıncı ayak 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 10, 11 diyorum arkadaşlar. Bugünkü kurguma ben çok güveniyorum. Bu kupon olduğu gibi ben de yatıracağım. Arkadaşlar tabii ki hep aynısını yazmanız şart değil. Dilediğiniz yerden dilediğiniz atı çıkarabilirsiniz. Belki başka yerde başka bir tek tutuyorsunuzdur. Yalnız ben bankolarıma çok güveniyorum. İkisini de kazanacağını düşünüyorum. Arkadaşlar sizlerden ricam abone olunuz. Aboneye ihtiyacım var arkadaşlar. Hepinize bol şanslar dilerim arkadaşlar.